Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim kadar Majorette Tuneups açan olmuş mudur acaba ya? Çok merak ediyorum. Yani arabalar biraz böyle oyuncak araba gibi duruyor ama <laughs> ya bunları böyle kutudan çıkarttığımda bir de kodlarını ezbere bilmiyorum. Her defasında aynı heyecanı yaşıyorum. Umarım size de bu heyecanı yaşatıyorumdur. Bu zamana kadar 24 tane açtık. Yani 6 bölüm. Şimdi bölüm 7'deyiz. Kodları hala isteyen arkadaşlar var. Yine söylüyorum, kodlarda hatalar var maalesef ki. O yüzden videolarımı izleyin. Ben kodları okuyorum. Not alın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Günden güne büyüyoruz. 1000'dik, 2000 olduk. Böyle böyle 3000, 4000, 5000, 10.000, 20.000, 100.000'e kadar umarım çıkarız. Beni desteklemeye devam edin. Hepinizi seviyorum ve şimdi videoya başlıyoruz. İlki BK27. Yine Toyota çıktı ya. Bir önceki bölümde de çıkmıştı. Ondan önceki bölümde de çıkmıştı. Ön farlar cam, arka farlar boya. Kaputu siyah. Üst metal, alt plastik, tekerlekler de plastik. İlk bölümde Gold Rush yakalamıştım. Bakın şuradaki araba üstte. O bu arabaların SS'si oluyor. Bunun hiçbir şeyini takmayacağım arkadaşlar. Daha önce takmıştık. Bakın full hali burada. 5. bölümde çıkmıştı bu galiba bana. Bu full hali. Görüyorsunuz. Plastiktir şu parçası. Toyota GT86. İsmi şurada yazar. Bakın altta. Şu yok. Bakın hala bir eksiğim var. Bakalım o Dodge'u bulabilecek miyiz? Kodunu şu anda hatırlamıyorum. Belki de bu bölümde Dodge'u bulabiliriz. BK30. Daha önce açtım mı hatırlamıyorum. Bu olabilir Dodge. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Birlikte görelim. Ters tuttuk galiba. Evet. Ters tutmuşuz. Bakıyoruz. Oo, Audi. Bu daha önce çıktı bana. Bakın şurada altta. Bu da güzel bir arabadır. Arkası güzel duruyor değil mi? Böyle kırmızı kırmızı parlak falan. Keşke standları beyaz olsaydı daha iyi olurdu ya da siyah. BK30'dan demek ki mat yeşil renk Audi çıkıyor. Jantları kırmızı renk. Araba mat yeşil. 8 yazısı var. Audi R8. Kaputu falan açılmıyor. Arabanın modifiyeli hali bu. Bu da modifiyesiz hali. Tercih sizin. İster modifiyeli ister modifiyesiz sergileyebilirsiniz. Ön farlar cam. Arka farlar boya. Arabamız gerçekten de harika. Bakın plastik parçadır. Lastikler de kauçuk gibi ama yani böyle sert plastik gibi bir şey. Ve Diğerine bakalım. BK34. Evet. Bu defa kolay çıkardık. Arabamız yine Jimmy çıktı ya. Yine Jimmy çıktı ya. Olsun, sıkıntı yok. O şekilde sergileriz. Bakın bu üstü plastik. Şurada stepnesi. O da plastik. Şöyle taktık. Bunu buna şu şekilde takıyorsunuz. Hemen bu şekilde tık diye oturuyor. Şurada Jimmy yazıyor. Lacivert renk ön farlar boya değil cam, arka farlar boya. Bakın şu şekilde de çıkartabilirsiniz. Böyle de sergileyebilirsiniz. Üst metal. Şurası plastik. Alt da plastik. Arabamız böyle bu şekilde. Daha önceden çıkan bir araba olduğu için öyle çok da teferruatlı anlatmıyorum. Ve son, bu bölümdeki son araba. BK35. İzmir'e selam. Bakalım BK35'te ne var? Hadi bir Dodge gelsin. Yani bu bölümde hep daha önceki çıkan arabalar çıktı. Bundan sonra bir 4 tane daha açacağım. Evet. Hadi bunun parçalarından tanımaya çalışalım. Oo. Oo, daha önceki kanosu eksik olan Jeep çıktı herhalde. <laughs> Bu defa tamamlamış olduk. Bu şekilde açmıştım sanırım. Bir önceki bölümdeki Jeep tekrardan çıktı. Bu defa kanosu var. Evet bakın. Şöyle. Sergileme standını koyalım. 4-4 arttı valla sergileme standımız. Çıkan arabamız hemen gösteriyorum. BK35 şu. Bu çıktı. Bir önceki bölümde de BK35 mi demiştim ben buna? Evet, bunu da çıkarttık arkadaşlar. Şimdi jipimiz bu şekilde. Bir dağ jipi. Stepnesi var. Arka farlar boya. Yandan baktığınızda şurası lacivert, burası siyah. Şurası bakır renk. Lastik çizgileri. Ön farlar cam. Dikiz aynaları var. Üstü plastik. Bakın bunu da taktığınız zaman bu da bu arada plastiktir. Böyle metalmiş gibi aldanmayın. Bakın şöyle taktınız. Kanoyu da şuraya takıyorsunuz. Şöyle ve sergilemeye başlıyorsunuz arabayı. Bir öncekinde yoktu. Onun yerine kapak koymuşlardı. Bu da sana kapak olsun der gibi yani. Bu defa Majorette kendisini affettirdi. Bölümler uzamasın diye böyle 4-4 açıyorum. Yani tek seferde 8 tane de açabilirdim bugün ama 4-4 açıyorum. Daha da heyecanlı oluyor. Hem de inşallah sizleri de sıkmıyorumdur. Kanalımın istatistiklerine baktığımda kanalımı izleyenlerin çoğu abone değil. Abone olun. Unutuyorsunuz herhalde. Beni mutlu edersiniz ve ben de daha mutlu videolar çekmeye devam ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.